Benden daha ne olur yürür yalan söylerim Bir şey acır içimde bu göğsüme ne kattın Senden oksan bulmadım şu yerle gök yanarken Attığımda o oku ben atmadım sen attın Rab bu nasıl denizdir yüzme bilen kuşu yok İçimde acır bir şey bu göğsüme ne kattın Anlar gibi olmuştum 73'te bir cuma. Attığımda o oku, ben atmadım sen attın. Geçer gider hacegan ve ahular ve zaman. Acır bir şey içimde, bu göğsüme ne kattın? Bilmem deymişse bile a yahut karaya. Attığımda o oku, ben atmadım sen attın.